Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki hafta sonuna özel indirimleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak yumurta fiyatlarından başlayalım. Anadolu Çiftliği markasının medium yani orta boy bir koli yumurtaları hafta sonuna özel indirimde. Fiyatı da 69 lira 90 kuruş. Ve şöyle 15'li yumurtalar var. Bunlar da büyük boy ve fiyatları da 47 lira 50 kuruş. Hemen şöyle arka tarafa dönelim. Patates ve soğan fiyatlarına bakalım. Soğanın kilogram fiyatı 7,5 lira. Patatesin kilogram fiyatı da 12,5 lira şok marketlerde. Ve poşetli bütün piliçler de indirime girmiş ve kilogram fiyatı da 92 lira 50 kuruştan 82 liraya inmiş. Peynirlere baktığımız zaman Mis markasının tam yağlı toz peynirleri de indirime girdi. Bu şekilde 1 kilogramlık peynirler ve fiyatları da 187 liraya indi. Sütlere baktığımız zaman Mis markasının yarım yağlı sütleri de indirimde. Bunlar da yine 1 litrelik sütler ve fiyatları da 23 lira 75 kuruştan 18 lira 95 kuruşa inmiş. Ayrıca yine aynı markanın tam yağlı sütleri de indirime girmiş. Yine 1 litrelik. Bunların da fiyatı 23 lira 50 kuruştan 22 liraya inmiş. Ve burada da Amigo markasının mısır çerezleri var. Şöyle ketçaplı var. Yer fıstıklı var. İkisinin de fiyatı 14 lira 50 kuruşa inmiş. Deren markasının 1 kilogramlık Rize siyah çayı da indirimde. Fiyatı da 79 lira 90 kuruş. Ve burada da Leo markasının çizik yeşil zeytinleri var. İndirimde olan 900 gramlık kavanozlarda ve büyük boy zeytinler. Fiyatları da 99 liradan 79 lira 50 kuruşa inmiş. Ayrıca bazı ürünlerde de bir alana bir bedava kampanyası var. Mesela Aytaç markasının sucuğunda bu kampanya geçerli. Bir tane aldığınızda bir tane bedava oluyor ve fiyatı 219 lira 50 kuruşa geliyor. Bazı atıştırmalıklarda da bir alana bir bedava kampanyası var. Mesela şöyle ikram bisküvileri üçlü paketlerinde bir alana bir bedava var. Bu da başka bir çeşidi. İki tane aldığınız zaman fiyatı 34 lira 50 kuruş oluyor. Ve yine Ülker markasının taç krakerlerinde de bu kampanya mevcut. Bu şekilde üçlü paketlerinde. İki tane aldığınız zaman ikisinin de fiyatı 27 lira 50 kuruşa geliyor. Anadolu Mutfağı markasının baldo pirincinde de indirim hala devam ediyor. Bu hafta boyu geçerli olacak bir indirim. Bu şekilde 2,5 kilogram.
Fiyatı da 149 lira 50 kuruştan 142 liraya indi ve çarşamba gününe kadar geçerli olacak bir indirim. Tat markasının domates salçaları da indirime girmiş. 830 gram. Fiyatı da 44 lira 90 kuruştan 34 lira 50 kuruşa inmiş. Şok marketlerdeki karpuzun kilogram fiyatını da size göstermek istiyorum. Fiyatı gördüğünüz gibi 7 lira 95 kuruş. Fax markasının 1 litrelik sıvı sabunları da indirime girmiş. Bu şekilde iki çeşidi var. Fiyatı da 39 lira 90 kuruştan 27 lira 90 kuruşa inmiş. Yine Fax markasının bazı ürünlerinde indirimler görüyoruz. Bunlar da katı sabunlar. Bu şekilde 5'li paket katı sabunlar da indirime girmiş. Fiyatları da 28 lira 25 kuruştan 21 lira 50 kuruşa inmiş. Ayrıca banyo sabunları da indirimde. Bunlar da dörtlü ve fiyatları 53 lira 75 kuruştan 41 liraya inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.